Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde simetri konusundan bahsedeceğiz. İlk olarak noktanın noktaya göre simetriğinden bahsedelim. Bir A noktasının bir B noktasına göre simetriği C noktasıdır diyecek olursak, A burada bizim görüntüsü alınacak noktamız. B simetriğinin alınacağı, yani başka bir ifade ayna vazifesini görecek olan noktamız. C de burada görüntü olacaktır. O halde A ve C'nin orta noktası tam B noktası olması gerekir. Bir noktanın noktaya göre simetriğini alacağınız zaman arkadaşlar, A noktası C A'nın görüntüsüydü. Simetriğini alacağınız ayna vazifesini görecek B noktası tam ortada olması gerekir. Örnek olarak bakacak olursak mesela bir A noktamıza 7,2 noktası diyelim. B 3,-1. O halde C'nin koordinatlarını bulmaya çalışalım. Sorularda A noktasının B noktasına göre simetriği C ise C'nin koordinatları nedir tarzında bir soru. 7'den 3 olmuş bakın. 4 azalmış. O halde 3'ten de 4 azaltırsak eksi 1 olması gerekir. Aynı şeyi Y için söylersek 2'den eksi 1 olmuş. Bu durumda 3 azalmış. O halde 1 3 daha azaltalım. Eksi 1'den 3 azaltırsak eksi 4. O halde A noktasının B noktasına göre simetriği C noktasıdır arkadaşlar. Örneğimizde bir A noktasının B noktasına göre simetriği C olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Burada A'nın B noktasına göre simetriği alınıyor ve C noktası bulunuyor. A noktası 2'ye 8 noktası, B 4'e A, C de B virgül 10 noktasıymış. 2'den 4 olmuş, 2 artmış. O halde 2 daha artırırsak B'nin 6 olması gerekir. B eşittir 6'dır arkadaşlar. 8'den A olmuş. Daha sonra 10 oluyor. Bu B orta nokta olduğuna göre arkadaşlar 8 ile 10'un toplamının yarısı A olması gerekir. O halde A eşittir 8 artı 10 bölü 2'den buradan A'nın 9 olması gerekir. Bizden A artı B toplamını istiyor. O halde A artı B eşittir 9 artı 6, o da eşittir 15'tir arkadaşlar. Bir noktanın eksenlere ve orijine göre simetrileri nasıl alınır? En kolay olarak orijine göre simetriden bahsedelim. Orijin bir noktadır. O halde bir A noktasının başka bir noktaya göre simetriğini aldığımız zaman Simetri aldığımız, yani aynı olan noktamız orta nokta olması gerekir. O halde A'nın orijine göre simetriği D noktasıdır diyecek olursak A ve D'nin orta noktasının orijin noktası olması gerekir. O halde eğer soruda bize A noktasının koordinatlarının verildiğini düşünürsek A'nın orijine göre simetriğini aldığınız zaman her iki koordinatının da işaret değiştirmesi gerekir arkadaşlar. Yani bir noktanın orijine göre simetriği alındığında apsisi ve ordinatının işaretleri değiştirilir. Bir A noktasının x eksenine göre simetriği nasıl alınır? X ekseni bir doğrudur arkadaşlar. Bir noktanın bir doğruya göre simetriği şu şekilde alınır. Bu noktadan bu doğruya dik çizilir. Çizdiğiniz uzunluk kadar bu doğrunun diğer tarafında devam edersiniz. Bulduğunuz nokta bu A noktamızın x eksenine göre simetriğidir. X eksenimiz yatay bir çizgidir. Bu özel bir durum. A noktasının x eksenine göre simetriğini aldığınız zaman A'nın, dikkat edin, apsisi değişmeyecektir arkadaşlar. Sadece değişen ordinatıdır. Yani bir noktanın x eksenine göre simetriğini aldığınız takdirde ordinatı işaret değiştirir arkadaşlar. Peki bir A noktamızın y eksenine göre simetriğini alırsak bu durumda da yatayda hareket edecektir. Yani A noktamız y ekseninin diğer tarafına geçecektir. Y'si değişmeyecek. Başka bir ifadeyle ordinatı değişmeyecektir. Ama apsisi işaret değiştirecektir arkadaşlar. O halde bir noktanın y eksenine göre simetriği alınırken apsisi işaret değiştirir. Bir noktanın x eksenine göre simetriği alınırken de ordinatı işaret değiştirir. Bir noktanın orijine göre simetriği alınırken de apsisi ve ordinatı her ikisi de işaret değiştirir arkadaşlar. Örneğimizde bir A noktamız verilmiş. Bu A noktasının orijine göre simetriği B noktasıymış. Daha sonra bulduğumuz B noktasının y eksenine göre simetriği de C noktasıymış. O halde A'nın C'ye göre A ile C arasındaki uzaklık soruluyor arkadaşlar. Öncelikle A noktamızın orijine göre simetriğini alalım. Bir noktanın orijine göre simetriği alınırken apsisi ve ordinatı işaret değiştirir. A noktasının apsisi ve ordinatı her ikisi de pozitif olduğuna göre işaret değiştirirsek B noktamız eksi 3'e eksi 4 noktası olması gerekir. Daha sonra B noktasının da y eksenine göre simetriğini alacağız. B noktasını y eksenine göre simetriğini alırken düşünelim, y ekseni dik bir doğrudur. Soldan sağa ya da sağdan sola geçer arkadaşlar noktanın simetriğini aldığınız zaman. O halde apsisi işaret değiştirir, ordinatı değişmez arkadaşlar. O halde B'nin y eksenine göre simetriğini aldığımız zaman Apsisi eksi 3'tü, artı 3 oldu. Ordinatı eksi 4'tü, değişmedi. Eksi 4 olarak kaldı arkadaşlar. Bizden A ve C noktaları arasındaki uzaklığı soruyor. AC eşittir kök içerisinde 3 ile 3 farkları sıfırdır. Buradan bir şey gelmez. 4 ile eksi 4 aralarındaki fark 8'dir. 8'in karesinin karekökü yani 8 birim olarak A ve C arasındaki uzaklık bulunabilir. Bu tip soruları koordinat eksenini çizerek de rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Örneğimizde bir A noktamız verilmiş. X eksenine göre simetri B noktasıdır. OY eksenine göre simetri C olduğuna göre demiş. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Burada her durumda da A'nın simetriğini alacağız. Yani A'nın x eksenine göre simetriği B, gene A'nın y eksenine göre simetri C olduğuna göre K artı N kaçtır diye soruluyor. Bakacak olursak A noktasının koordinatlarını bilmiyoruz. Bir simetrini aldık. B noktası çıktı. Aynı şekilde gene A noktamızın y eksenine göre simetrini aldık ve C noktası çıktı. Tersi de doğrudur arkadaşlar. Yani A'nın x eksenine göre simetriği B ise B'nin x eksenine göre simetriğinin de A olması gerekir. X eksenine göre simetri alınırken düşünelim yatay bir doğruydu. Yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarı gidecek B noktası. O halde y'si işaret değiştirir. Apsisi değişmez. O halde A noktamızın 3 virgül eksi K olması gerekir. Peki C'nin y'ye göre simetrini alırsak y eksenine göre simetride de y'si sabit kalıyordu. X'i işaret değiştirecek. O halde A noktamız x'ini işaret değiştirirsek eksi n virgül eksi 5 olması gerekir. Her iki durumda da bulduğumuz A noktalarının koordinatlarının eşit olması gerekir. Buradan 3 eksi n'ye eşit olması gerekir. O halde n eksi 3'tür. Eksi k'nın da eksi 5'e eşit olması gerekir. O halde k da 5'tir arkadaşlar. O halde k artı n eşittir 2 olarak bulunur arkadaşlar. Bir A noktamız var. A noktasının orijine göre simetri B noktası olduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Bakacak olursak A noktamızın orijine göre simetri, bir noktanın orijine göre simetri alındığında arkadaşlar apsisi ve ordinatı her ikisi de işaret değiştirir. O halde A'nın orijine göre simetriğini alacak olursak B noktamız her ikisi de işaret değiştirmesi lazım. Eksi x virgül eksi 6 olması gerekir. Buradan eksi 8 eşittir eksi x olduğuna göre x eşittir 8. Y ile eksi 6'nın birbirine eşit olması gerekir. O halde y de eksi 6 olması gerekir. Yazacak olursak x yerine 8 yazalım. O halde A noktamız 8,6'dır. B noktamız Eksi 8 virgül eksi 6 olması gerekir. A ile B arasındaki uzaklığı bulabilmek için A'nın orijine olan uzaklığını bulup 2 ile de çarpabilirsiniz arkadaşlar. O halde bakacak olursak AB, A noktası orijine 10 birim uzaklıktadır. 6'nın karesi 8'in karesi 100 karekökü 10 yapar. O halde A ile B arasındaki uzaklık 20 birim olarak bulunur arkadaşlar. Bir noktanın arkadaşlar özel doğrularımız olan birinci açıortay ve ikinci açıortay doğrularına göre simetrileri nasıl alınır? Birinci açıortay doğrusu bildiğiniz üzere y eşittir x doğrusudur. İkinci açıortay doğrumuzsa y eşittir eksi x doğrusudur. Bir A noktamız var. A virgül B koordinatlarında. Bunun y eşittir x noktası doğrusuna göre simetriğini alırken dikkat edin, dik çizdik. Boyu kadar devam edersek elde ettiğimiz noktayı bulmak için arkadaşlar A ve B'nin koordinatlarını yer değiştiriyoruz. Yani y eşittir x doğrusuna göre simetri alınırken A noktasının x'ini y yapıyoruz, y'sini x yapıyoruz. Yani yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de buradaki 45 derece ve dikkat edecek olursanız şurada kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenimiz. Burada eş dikdörtgenimiz. Bakın burada dik pozisyonuna geldi. O halde A ve B'nin yerini değiştirmemiz A noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetrini almamız için yeterlidir. Aynı şekilde y eşittir eksi x'e göre simetri alınırken de A noktasının apsisi ile ordinatı hem yer değiştirir hem de işaret değiştirir arkadaşlar. Örneğimizde A noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetri B noktasıymış. B noktasının x eksenine göre simetri C'ymiş. O halde AC kaç birimdir diye soruluyor arkadaşlar. Öncelikle A noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetrini alalım. Y eşittir x göre simetri alınırken noktanın koordinatları yer değiştirir arkadaşlar. O halde 1'e 3 iken 3'e 1 oldu B noktamızın koordinatları. B'nin x eksenine göre simetrini alacağız. Hatırlayalım, x eksenine göre simetri alınırken de y'sinin işareti değişiyordu. O halde simetrini alırsak 3'e 1'di. Artı 1 burada eksi 1 oldu. O halde A ve C arasındaki uzaklığı bulalım. AC kök içerisinde apsisler 1 ve 3, 1 eksi 3'ün karesi artı 3 ve eksi 1, 3 eksi eksi 1'in karesinin karekökü. Farkları 2, farkları 4. O halde İki nokta arasındaki uzaklık 2 kök 5 birim çıkması gerekir arkadaşlar. Örneğimizde dik koordinat düzleminde bir A noktamız verilmiş. Bunun y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriği B'ymiş. A ile B arasındaki uzaklık soruluyor arkadaşlar. Bir A noktasının y eşittir eksi x'e göre simetriğini aldığımız zaman hem yerleri hem de işaretleri değişmesi gerekir. Yani A noktasının y eşittir eksi x'e göre simetriğini alırsak arkadaşlar B noktamız bunların yerlerini değiştireceğiz ve işaretlerini değiştireceğiz. O halde 4 virgül eksi A olması gerekir. Bakın eksi 4 ile A'nın yerini değiştirdik. Bir de işaretlerini değiştirdik. Burada B ile 4'ün B'nin 4 olması gerekir. Aynı şekilde eksi A eksi 7 olduğuna göre A'nın da 7 olması gerekir. Bu durumda A noktamızı yazacak olursak A'yı 7 bulmuştuk. 7 virgül eksi 4. B noktamız o halde simetriğini alarak da bakabiliriz. Hem yer hem işaret değiştirin. B noktamız 4 virgül eksi 7 olması gerekir. Gerçekten B yerine 4 yazdığınız zaman 4 virgül eksi 7 olur. O halde A ve B arasındaki uzaklığı bulalım. Kök içerisinde 7 eksi 4'ün karesi artı eksi 4 eksi eksi 7'nin pardon parantez karesinin karesi kök olması gerekir. Farkı 3, farkları 3. O halde 3 kök 2 birim A ve B arasındaki uzaklıktır arkadaşlar. Bir A noktamız verilmiş. Bunun y eşittir eksi x'e göre simetriği B. B noktasının orijine göre simetriği C. C'nin de y eşittir x doğrusuna göre simetriği D noktasıymış arkadaşlar. Bu durumda A artı B nedir diye soruluyor. İşlem silsilesini devam bakacak olursak arkadaşlar. Önce A noktasının y eşittir eksi x'e göre simetriğini alalım. Hem yer hem işaret değiştirmesi gerekir. O halde eksi 4 virgül eksi A olması gerekir B noktamızın koordinatları. B'nin orijine göre simetriğini alacağız. Bir noktanın orijine göre simetriği alınırken her iki koordinatta işaret değiştirir. Eksi 4'e eksi A olduğuna göre C noktamız 4'e A olması gerekir arkadaşlar. Son olarak C noktasının y eşittir x'e göre simetriğini alacağız. Bir noktanın y eşittir x'e göre simetriği alınırken de apsisi ve ordinatı yer değiştirir. O halde A virgül 4 olması gerekir D noktamızın. D noktası hakkında 5 virgül B olduğu söylenmiş. O halde D noktamızın 5 virgül B olması gerektiğine göre A buradan 5, B'nin de 4 olması gerekir. Bizden A ile B'nin toplamını istiyor. Bu da 9 olarak bulunur arkadaşlar.
Bir noktanın arkadaşlar eksenlere dik doğrulara göre simetri nasıl alınır? Örneğin bir A noktamızın x eşittir c, yani x eksenine dik olan, y eksenine paralel olan bu doğruya göre simetri nasıl alınır? Bir noktanın doğruya göre simetri alınır gibi arkadaşlar dik çizdik. Bu boyu kadar diğer tarafta devam ettik. Elde ettiğimiz nokta A noktasının x eşittir c doğrusuna göre simetridir. Bakacak olursak C buranın orijine olan uzaklığı c kadar, A olduğuna göre burası c eksi a kadardır. O halde bu da c eksi a kadardır. Buradan buraya c kadar. C eksi a daha eklerseniz burası 2c eksi a'dır. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar burada önemli olan x eksenine dik doğrulara göre simetri alınırken noktanın ordinatı değişmez arkadaşlar. Yatayda hareket ettiği için değişmeyecektir. Değişen sadece apsisidir. Bu da 2c eksi a şeklinde bulunabilir arkadaşlar. Örneğimizde bir A noktamızın x eşittir 7 doğrusuna göre simetriğini bulmaya çalışalım. Formülümüz x eşittir 7 olduğuna göre arkadaşlar B noktasının ordinatı gene eksi 2 olacaktır. Yani ordinatı değişmeyecektir. Değişen sadece apsisi olacak. X'i 7 olduğuna göre yani burada C'si 7 olacak arkadaşlar. 2 çarpı 7. Bu 2 formülden gelen 2. Bakın. Eksi A. A dediğim burada 4. O halde eksi 4 olması gerekir. O halde B noktamız 14. 4 çıkartırsam 10 virgül eksi 2 olması gerekir arkadaşlar. Bu tip bir soruya arkadaşlar dikkat edecek olursak formülü bilmeden de çözebiliriz arkadaşlar. Peki nasıl çözeceğiz? Bir A noktasının x eşittir 7 doğrusuna göre simetrini alacağız. Bakın burada x'li bir x eşittir 7 doğrusuna göre simetri alıyoruz. O halde A noktasının x'i üzerinden işlem yapacağız. Y olmadığı için simetri alacağımız şekilde doğruda arkadaşlar y'sine dokunmayacağız. 4'ten 7 olmuş. Bakın 3 artmış. O halde buradan da 7'den de 3 artırırsak B'nin apsisi 10'dur arkadaşlar. A'nın ordinatına bakacak olursak eksi 2. Bizim eksi 2 ordinat yani y'li kısım. Burada y'li kısım olmadığına göre direkt geçer. Eksi 2. O halde B noktamızın koordinatları 10 virgül eksi 2 olması gerekir. Aynı şeyi y eksenine dik doğrular için yapacak olursak arkadaşlar benzer bir formül burada çıkar. Bir A noktasının y eşittir d doğrusuna göre simetrini aldığınız zaman dikkat edin yukarı aşağı oynayacaktır simetri alınırken. O halde apsisi değişmeyecektir. Burada önemli olan apsis değişmiyor. Değişen sadece ordinattır. Bu da 2d eksi b şeklinde görüntünün ordinatını bulabilirsiniz arkadaşlar.
Örneğimizde bir A noktamızın y eşittir 3 doğrusuna göre simetriğini alacağız arkadaşlar. Bu simetriği almak için formülü değil de biz işlemimizi kullanalım. Bir A noktasının y eşittir 3'e göre simetriğini alacağız. Dikkat edecek olursak A'nın apsisi 1. Yani x'li tarafı 1. Burada x'li kısım olmadığına göre C'nin apsisinin de 1 olması gerekir. Yani değişmeden geçti. Eksi 5 3 olmuş. Yani 8 birim artmış arkadaşlar. O halde 8 birim artırırsak 3'e 8 eklersek 11 olur. Yani A noktasının y eşittir 3 doğrusuna göre simetriği C 1,11 noktasıdır arkadaşlar. Örneğimizde bir A noktamızın x eşittir 14 doğrusuna göre simetriğini alacağız. B'yi bulacağız. Gene A noktamızın y eşittir 10 doğrusuna göre simetriğini alıp C noktasını bulacağız. Ve B ve C arasındaki uzaklığı hesaplayacağız arkadaşlar. Önce A noktamızın x eşittir 14 doğrusuna göre simetriğini alalım. A'nın apsisi 2, yani x'li tarafı 2. Burada da x'li olduğuna göre 2'den 14 olmuş, 12 birim artmış. O halde 14'e 12 eklersek 26 olur arkadaşlar. A'nın ordinatı 15. Burada y'li kısım olmadığına göre 15 değişmeyecektir. Ve B noktamız 26,15 olarak bulunur arkadaşlar. Aynı şeyi A noktasını y eşittir 10 doğrusuna göre simetriğini alırken kullanalım. A'nın apsisi 2. Burada x'li kısım olmadığına göre 2 direkt geçecek. 15, y'si 10. 5 azalmış. O halde 10'dan da 5 azaltan arkadaşlar 5. O halde C noktamızda 2,5 olması gerekir. Bizden B ve C arasındaki uzaklık soruluyor. 26 ve 2. Aralarındaki fark 24'tür arkadaşlar. 15 ve 5 aralarındaki fark da 10'dur. Karesini alırsak, dikkat edecek olursak bu 5, 12, 13 üçgeninin iki katıdır. 5, 12, 13 üçgeni olsaydı aralarındaki uzaklık 13 olacaktı. O halde iki katı olduğuna göre 26 birim olarak B ve C noktaları arasındaki uzaklık bulunur arkadaşlar.